İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. Bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle beraber olmaktan dolayı mutluyum. Bugünkü programımızda yine her zaman olduğu gibi Osmanlı Devleti'nin eğitim sisteminin, tahsil hayatının, tahsil politikasının kıymetli meyveleri olan her husustaki bilim adamlarını anlatmaya çalışıyoruz. Bugün de öyle, onlardan birisini anlatacağım. Leyszade Pir Ahmet Efendi. Kanuni devri yaşamış. Kanuni Sultan Süleyman Han devri yaşamış. Alim. Adı Ahmet. Leyszade Pir Ahmet Çelebi dendi. Zaman içerisinde. Bakın babası bir Ahmet adı koydu ama Leyszade babasından dolayı, Pir Ahmet de işte piri aldı o. Yani pir ihtiyar, moruk değil. Pir, hani bu işin piriyim falan der ya efendim bazı ustalar, arabanın bir arızası aranır, o usta arar bulamaz, bu usta arar bulamaz. Sonunda bir usta bulunca ya bu adam piri ya, bu işin piri. Pir, evet yaşlı manasına gelir. Bu sefer erkeğe pir deyince hanıma da pire demek lazım. Aslı pire ama şimdi pire desek kadın dernekleri diyecekler ki vay be adama bak. Şu adama karşı bir eylem yapalım. Hoş bana sıra gelmez ya onların eylem yapacağı daha nice hanımlar üzerine kullanılan sıkıntılar var. Evet, evet. Ama ne kadar işte hanıma öncelik desen, hanıma şunu desen, bunu desen, dinimizin verdiği kıymeti hiçbir STK'nın tüzüklerinde göremezsiniz. Evet, dinimiz hanıma öyle güzel haklar tanımış ki efendim. Oturulacak ev ararken dahi ferah yerlerde ev arayın buyuruyor. Hanımınızı ferah yerlerde oturtturun. O ev işleriyle, çocukların işleriyle, beyine hizmetiyle Ömrünü tüketecek. Hiç olmazsa şöyle bir kahve molası verdiğinde ferahlayacak bir manzara görsün pencere önüne oturunca. Evet, evet. İslamiyet bunu tavsiye ediyor. Öyle gürültülü, patırtılı, efendime söyleyeyim, çeşitli eğlence yerleri arasında iki adam bir odada konuşamayacak kadar içeri gürültü, şiddetli de bir de gürültü geliyorsa oralarda oturmayın diyor. İnsanın ruhunu sıkacak yerlerde oturmayın diyor. Eşinizi oturtturmayın diyor. Ona çocuk işinde de, evin diğer işlerinde de yardımcı olun diyor. Evde barış böyle sağlanır. Şimdi ise vay sen kılıbık mısın ya? Sen hanım bağımlı mısın ya? Bir defa erkeği buradan hanıma karşı bir üstünlük kurmaya sevk tehlikesi var. Babaların ayağının altını öpmek, cennet kapısını açmak değil. Anaların ayağının altında cennet. Yani cennet anaların ayağında demek, o kapıyı açar demek yani. Ama babanın ayağının altında değil. İslamiyet kadını böyle ipekli, muslin kumaşlar içerisinde el üstünde tutacak şekilde emretmiş. Ama şimdi bakıyorlar ki adam, ben bu evin erkeğiyim, istediğimi yaparım, ben buranın sıkı yönetim komutanıyım dercesine bir havaya girince evin ihtiyaçlarının alınmasına dahi bu hava yaşayınca iki kafa birbirine akort olamayınca cinsiyet zaten farklı. Kadın ruhiyatı ile erkek ruhiyatı farklı. Bir de erkeğin ruhiyatı sen erkeksin, boyun eğme diye bir bombardımana tabi tutuluyor. Hanıma da bu sefer anası gelin olurken diyor ki aman kızım kendini ezdirme. Daha ortaklık kurulmadan, aile ortaklığı, kan bağı kurulmadan iki tarafta birbirine karşı görünmeyen çelik yeleklerini giyiyorlar. Çelik yeleklerini.
Yani şimdi düşünün, böyle tırmalayıcı bir kedi var karşınızda. O kedi böyle durup dururken tırmalayıveriyor. İnsanın gözüne uyku girer mi? Girmez. Öyleyse bu insanlar uyku girmeyince de uyku huzur getirir. Evet, ölümün yarısıdır ama huzur getirir. Girmeyince de ne oluyor? Huzursuz oluyor adam. Ondan sonra da analar aman kızım ha, kendine söz getirme, bir de ayaklarının üzerinde dur ha. Ayaklarının üzerinde dur demek, beyin senin evine bakamadığı zaman aman sağa sola el açmayacak şekilde bir yerde gir çalış. Bu bir yerde gir çalış demek. Kadına zulüm değil mi efendim? Çocuk dünyaya getirmek gibi hayatla yakından alakalı bir sıkıntıyı yaşayan, sonra da onu büyütmek gibi bir sıkıntı yaşayan kadına. Şimdi bir de diyorsun ki aman ha ayaklarının üzerinde dur. Kaç ayağı var bu kadının? Bu kadın 40 ayaklı olsa gene ayaklarının üzerinde duramaz. O zaman ha akıllı yol ne diyor? Onlara güya akıllı yol. Aman çocuk çocuk yapma ya. Deli misiniz ya? Deli misin? Yarın ayrılırsınız. Bu sefer çocuk aranızda dert olur, büyütürsün, büyütemezsin falan filan. Neslin kökünü kurutuyorlar efendim. 3 kuruşluk maaş için neslin kökünü kurutuyorlar. Erkek bilecek ki bu benim hane halkımdandır. İndi ilahide bana emanettir. Bu benim için bir nimettir. Allah Teala bana nasip etti diyecek. Küfranı nimet etmeyecek. Hanıma fiske vurmayacak. Din vurulur demiyor ki. Vurulmaz. Fiske vurulmaz. Doğru, vurmuyorlar zaten şimdi fiske. Kurşun vuruyorlar, bıçak vuruyorlar. Yani din fiske vurmayın diyor. Adam 20 yıllık eşine kurşun yağdırıyor. Dolayısıyla iki tarafta da insanları kendi cinsi dairesi içerisinde bir tahrik edebiyatı almış başını gidiyor. Ha akşam eve geldi mi bey? Ah geldi çok şükür. Ne yaparsa yapsın. Aman kimle ne yaparsa yapsın. Akşam hanım geldi mi eve? Ha tamam geldi ya. Ne yaparsa yapsın dışarıda. Buyurun örnekleri şimdi. Buyurun örnekleri. Ummadığınız şekilde birçok canlı yayınlarla nice aile facialarının başlangıç sinyallerini görüyoruz. Hatta bağırtılarını görüyoruz.
Bu toplumda kaliteli bir nesil yetişemez böyle giderse. Ama dinimizin emrettiği gibi hanımını Allah-u Teala'nın bir emaneti, bir nimeti bilir. Hanım da beyin kendisinin evinin reisi olduğunu ve onu rahat ettirmenin görevlerinden biri olduğunu, bu eve hizmetin ibadet olduğunu, beyi de bu eve hizmetin ibadet olduğuna inanırsa, o evde kavga, gürültü, ses, sada çıkmaz. Komşular merak ederler ya acaba bizim alt kattakiler taşındılar mı falan diye. Şimdi ise ana babaya sorsa ya taşındılar mı falan, çocuk hemen diyor ki atılıyor oradan. Daha dün kavga diyorlardı baba diyor, evdeler evdeler diyor. Daha dün kavga diyorlardı diyor. Kavgalar böyle. Neyse biz ilmi anlatalım. İşte ilim bunlara yararsa ilimdir. Yani toplumda sulhü sağlayan ilimdir. Yoksa adam öldürmenin de ilmi var. Nobel ödülü sahibi Alfred Nobel de güya bilgisini toplu insan öldürmelere adamış. Buyurun. İlim mi ilim? Bu değil. Ha bununla insanlar patlayıcı maddeyle, yani dinamitle barajlar yapmak için, otoyollar yapmak için dağları devirirler. İbadettir. Yani millete hizmet ibadettir. Ama gel gör ki Alfred Nobel'den sonra çıkmış birileri, aa bu müthiş demiş ya. Böyle bir yere attın mıydı bunu? Bir asker tek başına yüzlerce insanı öldürebilir. Aman bundan silah yapalım. Evet, o yapanlar da ölüp gidiyor efendim. Onun parasını alanlar da silah satan bir İsveç'in bütün silah tüccarları, silah fabrikatörleri de bir gün ölüyor. Ve ölümüne sebep oldukları insanlarla herhalde orada çok rahat bir şekilde karşı karşıya geliyorlardır. Hadi verin bakalım hesabını demek lazım onlara. Evet. Devrindeki bir Leyszade Yahya Efendi daha var. Bu Pir Ahmet Efendi. O Yahya Efendi. O başka, bu başka. Bunu aynı kimse bilmeyelim. Birçok ilimde Pir Ahmet Efendi rahmetullahi aleyh mütehassıstı. Yani uzmandı.
Müderris olarak vazifeye başladı. Genç yaşta müderris oldu. Doğum tarihi mi? Yok. Allah Allah. Bu kadar mühim bir zatın doğum tarihi niye yok acaba? Araştırmıyor ki gençlerimiz. Araştıracağı zaman efendim Osmanlıca bilmiyoruz. Niye nesil böyle tarihinden kopuverdi? Topkapı Sarayı'nın kütüphanesinde 30.000 cilt kitap araştırmacı bekliyor. Gidin günün herhangi bir saatinde, yani gündüz mesai saatlerinde Topkapı Sarayı'nın temizlik için bir bakım günü var haftada. O günün haricinde ziyarete açık olduğu günde gidin kütüphaneye şöyle kafanızı bir uzatın. Kimse kafanıza bir tokmak vurmaz. Hop hop burası kütüphaneye giremezsin demez. Bir bakın bakalım araştırıcı kim var orada? Japonu da var, Amerikalısı da var. Ama gelin görün ki Türk gençleri yok. Yok yok. Bir kıymetli dinleyicimiz gitse baksa da dese ki bize ulaşsa TGRT FM radyomuza, her yerde telefonlarımız var. Ya ben orada gördüm hakikaten pırıl pırıl gençler araştırma yapıyordu. Ben de bir daha böyle bir bilgiyi bu programlarda kullanmam, tövbe ederim. Bir ara kadılık da yaptı. Yani medreseyi bitirdi, müderris oldu. Bir de ayrıca kadılık eğitimi yani İslam hukuku profesörü oldu. Şimdi var mı böyle İslam hukuku profesörü? Yok. İslam tarihi profesörü var. Ama İslam hukuku profesörü, yani eskinin müftü dediği kişiler kadar dinin, fıkhın temelini de teferruatını da bilmesi lazım. Kim var ki? Sallıyor gidiyor adam, bakıyorsunuz. İstanbul'da bakın şimdi bir devlet memuru, ilim adamı, kadı nerelerde görev yapıyor? İstanbul'da, Edirne'de, Mısır'da, Üsküp'te müderrislik yaptı. Ama yer gezmiş. İstanbul, Edirne. Edirne, Mısır. En az 2000 kilometre. Deniz yoluyla hadi git. Oradan Üsküp 2500 kilometre. Canım uçakla ne olacak? 2 saatte gider. <laughs> Gitmiyor işte. O zaman gitmiyor. Öyle gidilmiyor. Çok talebe yetiştirdi.
Öğretme kabiliyeti çok yüksekti rahmetlinin. Üsküp ve Manastır'da kadılık da yaptı. Bir de Üsküp'e geçti. Manastır'a geçti. Devlet gönderiyor. Peki niye bu kadar çok gönderiyor? Efendim böyle görevlerde 3 seneden fazla bilhassa kadılık gibi görevlerde Osmanlı birisini tutmazdı. 3 seneden sonra başka bir tarafa tayin ederdi. İnsanlar, ben bunun yakın misalini gördüm. Benim sıkıntım olan bir işten dolayı mecburen özürlüler eğitimi yapan okuldaki kadrolara şöyle bir baktım. Şehrin ismini söylemeyeceğim. Allah Allah, hocam nerelisiniz filan yerliyim. Hocam nerelisiniz filan yerliyim. Hep aynı o şehirden, okulun olduğu şehirden. Evet, gelmişler emekliliğe kadar. Orada o vakit geçiyor. Ya iyi ya işte bak. İklimi tanıyor. Örf adeti tanıyor. Bölge insanının fikirlerini biliyor. Bu adam oraya faydalı. Yok, her zaman öyle değil. Her zaman öyle değil. İşin bazen ciddiyeti kalmıyor. Bakıyorsunuz ki gidip bakıyorsunuz. Efendim devlet masraf etmiş. Kocaman bir işitme laboratuvarı sistemini göndermiş. Bu öğrencilerin eğitilmesi için var. Ama montajı yapılmamış. Yıllardır yapılmamış. Bu okulda işitme engellilere eğitim veriyor. Eğitimin ana umdesi işitme laboratuvarıdır efendim. Çok mühim. Çünkü %100, yani adamın kulağını da kessen gene o kulak deliğinden bir hava titreşimi alır. Yani ya işte şurada memlekette işimi tamamlayayım. Bu arada da emekliliğime bir iki sene kala bazı işleri de ayarlayayım. Ondan sonra da emeklide rahat edeyim. Ya Allah Teala'nın kulları sana emanet edilmiş. Türk vatandaşlarının çocukları emanet edilmiş. Ya şunlara bir şey kazandır arkadaş. Bırak emekliliği falan ya. Bırak onları ya. Bu dünyaya bir daha mı geleceksin ya? Ne yaparsan bu dünyada yapacaksın. Ahiret işi yapacakların hepsini bu dünyada yapacaksın. Ama sen kaça aldın, kaça sattın onun hesabını vereceksin.
İhtikar yaptın mı hesabını vereceksin. Talebeyi ihmal ettin mi hesabını vereceksin. Ha, eğittin mi o zaman seni belki sahnelere çağırmayacaklar ama göğsün madalyalara dolacak. Bırak ya. İstersen ta git Fizan'da öğretmenlik yap. Ama orada bir insanın kalbini kap kardeşim. Osmanlı'da öyle evim, barkım, çoluğum, çocuğum falan filan önce vazifeydi. Ki böyle uzun ömürlü oldu. Ne zaman ki biraz önce anlattığım misal gibi efendim dostlar alışverişte görsün gibi bir davranış içine girince de düşmanlar başımıza çöküverdiler. Oo bu dediler tam. Tam işgale olgunlaşmış. Gizlice 1900'lü yıllarda Osmanlı'yı işgale başladılar. Planladılar değil, plan çok eskiydi. 1774'te başladıydı plan. Mısır'da iken tekavüde ayrıldı. Yani mütekait oldu. Mütekait demek, evinde oturan demek. Hani namazda kaide-i ula, kaide-i ahire var ya efendim. İlk oturuş 4 rekatlı namazda, ikinci oturuşta sondur. Efendim, ula olan ilki, ahire olan ikinci oturuş. Efendim, kaide. Mütekait de evinde oturan demek. Şimdi bu yaşta ben bu programı yapıyorum. Ya artık abi ya evinde otur şöyle bir emekliliğin tadını çıkar. Elhamdülillah emekliliğin tadını öyle çıkarıyorum ki. Evet. Yani senede bir gün de şöyle ya bugün gitmeyeyim de şöyle bir ayaklarımı uzatayım oturayım. İyi ki beni böyle alıştırmamışlar. Böyle olmanın uygun olmadığını iyi ki bana öğretmiş büyüklerim. Allah Teala onlara da rahmet eylesin. 1545'te de vefat etti. İlmiyle amil ve bütün vakitlerini kitap mütalasıyla yani okuma ve anlama, mütalaa bu demek efendim. Bize yatılı okulda mütalaa yaptırırlardı. Pir Ahmet Çelebi çok güzel ahlak sahibiydi. Mısır her devirde geliri ve vergileri çok iyi olan bir vilayetti. Burada vazife yaptığı sürece topladığı servetini hepsini hayır yolunda harcadı. Cömertti, insanlara yardım etmeyi ibadet bilirdi.
Evet kıymetli dinleyenlerim, biraz da süreyi zorladık ama bu kısacık anlatımla bu zatı sizlere duyurmayı kendime bir vazife bilmiştim. İnşallah bundan sonraki haftalarda yine İlimde Medeniyete programda daha başka pırıltıları, Osmanlı'nın ilim pırıltılarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Hoşça kalınız efendim.
İlimden Medeniyete.